Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Donacak. Arkadaşlar bugün sizlere hemen ne yapacağımızı söylüyorum. Bugün sizlere Çin'den alınabilecek, Banggood.com sitesinden alınabilecek veya AliExpress'ten veya Gearbest'ten, ben bunları Banggood'dan aldım ama Çin'den alınabilecek 4 tane efsane teknolojik ürün tanıttım arkadaşlar. Muhteşem ürünler, kaliteli güzel ürünler yani. Ya gündelik hayatta kullanılabilecek ürünler var. Aksiyon kameramız. Ondan sonra Xiaomi Mi olması lazım. Xiaomi miydi? Tam adını hatırlayamadım. Xiaomi Mi akıllı bileklik, yani bu saat maati var bunun. Bir tane drone, mini drone. Ondan sonra evinizi pavyona çevirecek açıkçası yani. Şey yapmayın, kusura bakmayın. Pavyona çevirecek arkadaşlar. Öyle bilet var ki 10 metre bilet. Manyak yanıyor yani, böyle rengarenk arkadaşlar. Hepsinin testini yapacağız. Bugün bu 4 ürünü tanıtacağım sizlere. Bunlar bana Banggood.com sitesi üzerinden geldi. Güzel geldi arkadaşlar. Teslimat süreleri güzel yani. Kısa bir sürede geldi. Tam günde geldiğini hatırlamıyorum ama 15-16 güne geldi. Çünkü Çin'den geliyor arkadaşlar tabii ki. 15-16 günde manyak güzel bir ürünler yollamışlar bana. Çok teşekkür ediyorum Banggood'da da. Siz de aşağıdaki linklerden ürünlerimizi satın alabilirsiniz. Bir saniye, şunlar düştü şöyle. Aşağıdaki linklerden ürünlerimizi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ben ürünlerimizi denedim, test ettim. Sadece kamera hariç, kamerayı fazla şey yapamadım. Çünkü tam kullanmasını çözemedim arkadaşlar. Bugün bütün ürünlerimizin testini yapacağız. Bir tek kameramızın testini bir sonraki videomuzda çekeceğim. Yani Çin'den kamera aldım, ayağına bir video çekeceğim. Şimdi ürünlerimiz gördüğümüz gibi önümde arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel ürünler. Tabi ürünlerimizi tanıtmaya geçmeden önce sizlerden bir isteğim var arkadaşlar. Aşağıya hemen iniyoruz. Kanalımıza abone ol butonuna basıyoruz. Abone oluyoruz. Bildirimler açıyoruz. Ondan sonra hemen yanındaki like butonuna basıp hemen yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmuyoruz. Ve bunu yaparsanız beni çok çok mutlu ediyorsunuz diyorum. Ve isterseniz hemen ürünlerimizin incelemesine geçiyoruz arkadaşlar. İlk başta Çin'den alınabilecek 4 efsane ürünün birinci ürünü olan kameramız. Bunun modeli ne? Yani markası olarak Eken H9R olması lazım. Eken H9R veya modeli bu arkadaşlar. Tam modelini linkini aşağıya koyarım. Banggood.com üzerinden 50 dolara 40 dolara temin edilebiliyor. Bunu Süleyman Pro biliyorsunuz, benim kardeşim var. Pro, Süleyman Pro. Açtı inceledi, tam beceremedi. Ben de beceremedim arkadaşlar ama internette inceleme videolarına baktım. Buna güzel bir inceleme videosu merak ediyorum. Çekmeyi düşünüyorum. Baya yani bir suya muya atmayı düşünüyorum. Test edeceğiz. İnşallah güzel bir şeydir. Ama Süleyman Pro inceledi zaman bunda bir sıkıntı olduğunu falan söyledi. İnşallah bir sıkıntısı falan yoktur diyor arkadaşlar. Ama cidden ürün güzel bir ürün. Aşağıdan almanızı tavsiye ediyorum. Hepiniz adamsınız diyorum. Hemen aşağı inip alabilirsiniz diyorum. Fiyatı da 40 veya 50 dolar. Söyleyeyim tekrardan. Bu ürünümüzü geçtikten sonra hemen şöyle şuraya koyalım düşmesin çünkü bu sağlam durmuyor. Wi-Fi'si var bunun arkadaşlar. Ondan sonra 4K çekim yapabilme özelliği var. Hafıza kartı girişi var. USB girişi var. İsterseniz bir de kutusunu açayım ya. O kadar konuştum, kutusunu da açayım yani. Açmamazlık yapmayalım yani. Şimdi şöyle bir kutu içeriği var. Zaten bunu Pro açmış. Şurada bir eşyası vardı, kaybetmiş. Şöyle bir kamera çıkıyor içinden. Şöyle kutusu var arkadaşlar. Bunun içi boş.
Yani içi doludur da Suleymanpro boşaltmış herhalde, bütün her şeyi buraya koymuş. Ondan sonra şu kutusu çıkıyor arkadaşlar. Kutuyu hemen şöyle koyalım şuraya. Şu kullanım kılavuzu, at gitsin bunu. Şöyle hemen o kadar konuştuk arkadaşlar. Bir açıyorum bakın. Şöyle bir tane bandı çıkıyor. Şöyle kafa bandı çıkıyor. Şöyle bir tane hani dolu arkadaşlar, paket içeri dolu yani. Daha da vardı, bunları koymaya sığdıramadım yani. Suleymanpro çıkarttığı için yerine sığdıramadık arkadaşlar. Şu ön camının yedeğine kadar var yani. Nasıl diyeyim bakın, hani bu su kaçırmasın diye şöyle bir şey var ya bunun. Şöyle normalde bu küçücük bir kamera ama su kaçırmasın diye şöyle bir eklentisi var arkadaşlar. Kameramız bu şekilde. Gördüğünüz gibi manyak güzel bir kamera. Bu Eken H9R'yi tavsiye ediyorum, alabilirsiniz diyorum. İncelemelerini de inceledim kendim, gördüm internetten. Çok güzel bir kamera. Paket içeride geniş bir içeriği var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şeyler var. Şunlar var. Yani her türlü tripod gibi şeyler bile var yani. Bunu gidip bir yere sabitleyebilirsiniz diyorum. Ve bunları aşağıya atıyorum şöyle hepsini. Ondan sonra geçtikten sonra kameramızı yerine bırakıyorum. Ondan sonra arkadaşlar ikinci güzel, efsane, müthiş ürünümüz. Gördüğümüz şu ledler. RGB led. Şurada 10 metre led var yani. İkisi normalde 5 metre olarak satılıyor ama ben 10 metre istediğim için orada 10 metre seçeneğini işaretledim. Bana ikisini birleşik olarak yollamışlar. İkisini birleştirme seçeneğimiz de mevcut arkadaşlar. Şöyle bir ayarı var bunun. Şu an uçları var ya. Bunları şöyle birleştirdiğim zaman çok manyak güzel bir şekilde yanıyor. Bunun inceleme videosunu hemen şu anda izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakalım bir inceleyelim nasıl bir ürünmüş. Arkadaşlar LED'imizin şeyleri de bu şekilde. İlk şey parçaları. Şunu isterseniz bir prize takayım. Tamamdır bu. Ondan sonra işte böyle paketlerini çıkartıyoruz ledleri. Bakın ledleri böyle yerlere koydum. Ondan sonra bakın. Şu ikisini şurada birleştiriyoruz. Göstereyim. Şöyle birleştirme noktası var. Tamam mı? Bu tırnaklı, bu tırnaksız, ikisini birleştiriyorum bir saniye. Çıkarttım, tekrardan birleştireyim. Ama ok işaretlerine dikkat edin bakın. Şurada bir dikkat ederseniz. İşte burada bir ok işareti. Ha, şu küçücük nokta var yani, ok işareti o. O ok işaretinin buradaki ok işaretine birlikte denk gelmesi gerekiyor. Yoksa yanmayacak arkadaşlar. Hemen ikisini birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi en sonucunda şöyle bir boşluk kaldı ledin. Bunu şu parçaya takacağız, bakın gösteriyorum. Şu parça çıkıyor içinden. Bunu buna takıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Ok yönü şöyle şuraya gelecek. Bakın. Tam şu şekil mi geliyor? Nasıldı? Şöyle bir deneyeyim. Tam şöyle gelmesi lazım. Bunu buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi ok tam bu şekilde buraya geliyor. Ondan sonra isterseniz şey takalım. Gördüğümüz gibi adaptörü bağlama noktasına geldik. Şöyle uzaktan göstereyim. Ve ledimiz yanıyor. Kumandamız elinde bakın. Elimizde şey tutuyoruz. Şu kapatma, yok bu kapatıyor, bu açıyor. Ondan sonra şu bakın şu tuş dımtıs dımtıs. Şu sade yavaş yakıyor. Bu da bir farklısı. Bu ne yapıyor? Ha, bu yine dımtıs dımtıs yapıyor. Şu rengini değiştiriyor. Bak renkli bu. Bak görüyorsun.
Bir şey yaramıyor şu an. Arkadaşlar ama benim en sevdiğim dımtıs oldu. Şu ne işe yarıyor mesela? Heh. Oo, bu da güzelmiş. Bu yanındaki tuş var. He. G sadece yeşil yakıyor. R kırmızı yakıyor. Bu mavi gibi. Yo. Aynen mor yakıyor. Mor şey değil bu. Mor değil yani. Mavi arkadaşlar, şimdi kamerada mor gözüküyor ama. Bu ışık mavi arkadaşlar. Neyse yarısı mor gözüküyor, yarısı mavi de. İkisinin rengi de aynı aslında. Ondan sonra geçtikten sonra ya güzel yani şurada white diyor. V yazıyor yani W. Bak görüyorsunuz bu şekilde yakıyor. Ben bunu en çok sevdim bu diyoruz ve isterseniz diğer ürünümüze geçiyoruz. İşte arkadaşlar inceleme videosunu gördüğümüz gibi inceledik. Cidden muhteşem detaylı bir ürün. Açtım zaten inceleme videosunda. Şunu tekrardan şey yaptım. Ama cidden ben tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz diyorum. Şöyle manyak şey var yani. Yapıştırmasına kadar full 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 artı full yani. Tam bir pavyon edası oluşturuyor. Rengarenk şeyleri var. Bunun bir kumandası var. Kumandası şu anda yanında değil. Manyak bir ürün diyoruz. Ürünümüzü tavsiye ediyoruz. Tahmini fiyatı 13 dolar olması lazım. 13 dolar civarında 10 metresi. Yani güzel bir ürün arkadaşlar. Ben o fiyatları aldım diyorum. Bütün kutu içeriği burada. Adaptörü zaten bunun 12-13 dolardır yani bunu diyoruz ve hemen bunu da aşağıya indirmeden sadece bir tanesi dursun arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şu dursun, diğer paket içeriğini aşağıya koyalım. Ondan sonra onu geçtikten sonra geliyoruz efsanevi bir ürünümüz olan Xiaomi akıllı bilekliğimize. Şöyle çıkıyor arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Şunu da açayım şuradan bir saniye. Şu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey var, şarj aleti var. Şu şekilde bunu buraya takıyorsunuz. Alıyorsunuz bilgisayara, adaptöre, yani şarj aletlerinin adaptörüne her türlü şey şarj ediyor. Bakın bu neleri ölçüyor söyleyeyim ben sizlere. Adımınızı ölçüyor. Dakikayı ölçüyor. Saati ölçüyor. Kalp ritmini ölçüyor. Daha ne ölçsün diyoruz. Beşinciyi söylemiyoruz. Minikliğiyle dikkat çekiyor. Dokunmatik gibi bir ortada bir tuşu var. Şu anda şarj yok. Birazdan şarja takar. Onu da test ediyorsunuz. Şu anda izliyorsun arkadaşlar. Hemen bir test videosunu izleyelim. Daha devam edeceğiz. Arkadaşlar gördüğümüz gibi saatimiz bu şekilde. 3 bölümden oluşuyor. Şarj aleti demiştim. İstersen bir şarjı nasıl edildiğini test edelim. Şöyle USB'ni takıyoruz şarj aletini. USB'ni taktıktan sonra şurası şu şekilde, tamam mı? Şunun bakın altında şöyle burada iki tane sarı işaret var. Bak burada yok. Bu şu anda saat açık ama bakın göstereceğim. Şöyle taktığım zaman şarjı bu şekilde doluyor. Biz bunu prizden de şarj edebilirsiniz eğer USB kafanız varsa. Şarjı bu şekilde. Onu geçtikten sonra telefonu takıyoruz.
Ama telefon demişim. Kola takıyoruz. Şu şekilde gördüğümüz gibi. Arkadaşlar gördüğümüz gibi saati kolumuza taktık. İsterseniz bir tuşuna basıp açalım. İlk başta açtık arkadaşlar, saati gösteriyor. Ondan sonra bir daha basalım. Şimdi yürüdüğümüz adımı gösteriyor. Bir daha basalım. Şimdi kalp hızınızı ölçüyor. Bakın burada beklettiğiniz zaman. Daha önce hiç ölçmedim ben. Bakalım ölçecek mi? Ve gördüğünüz gibi 56'ymış kalp hızım ama yanlış taktım herhalde. O yüzden 56 gösterdi. Yoksa bu kadar düşük olamaz diyoruz. Bir daha basabilir miyiz tuşa? Heh, gördüğümüz gibi 56 burada gösteriyor. Tamam mı arkadaşlar? Ve gördüğümüz gibi saatimizin testi tamamlandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi test videomuzu izledik. Cidden güzel bir ürün. Yani ne diyelim yani, çok sevdiğim güzel bir ürüne benziyor. Şöyle şarj aleti, siyah rengi falan bayağı güzel. İsterseniz de koluma takayım deneyeyim. Nerede bu? Koluma takayım. Şurada, yani şunu nereye taktığımız önemli değil. Bir de koluma yani şurada bir göstereyim yani uzakta nasıl duruyor falan diye. Az önce zaten test videomuzu izlediniz. Gösteriyorum. Bir saniye. Bir saniye gençler. Şöyle de karizmatik oluyor ya. Bileklik gibi yani, sıkmadık ama. Şöyle gençler. Şöyle falan. Karizmatik duruyor yani saat. Cidden güzel bir saat. Bunu da tam puan veriyoruz. Fiyatı muhtemelen 25 dolar veya 24 dolar olması lazım o civarlarda ama güzel bir ürün. Şurada bakın herhalde kalp ritminizi ölçecek bir sensörü falan var. Like diyoruz. Bunu da geçtikten sonra bu paket işlemini aşağıya koyuyoruz. Sadece saatimiz kalıyor. Bunu da şöyle hemen bir saniye takayım şu şekilde. Güzel saatimizi de koyduktan sonra sıra geldi mini drone'umuza. Bir saniye şunu koyalım. Bu üç muhteşem inceledik. Sıra geldi en muhteşemlerimizden biri mini drone. Hep merak ederdim bu droneları arkadaşlar. Şunu bir göstereyim. Şöyle çok güzel ışıkları yanıyor. Akşamleyin falan uçarken çok güzel oluyor yani. Bayağı da yükseğe çıkıyor. Tam kontrolünü sağlayabilmiş, öğrenebilmiş değilim ama güzel de kumandası var. Küçük bir kumandası var. Eşleşmesi falan güzel. Sesli bir kumandası var arkadaşlar. İsterseniz hemen ben BİM'den pil aldım bir de. Bunlar tabii yanında ek gelmiyor. Şu pilleri takayım isterseniz. Şöyle bir tanesini çıkarttım. BİM'den pil aldım. Bu pilleri de takacağız da. Bakayım, bakayım. Eksi artı. Eksi artı. Şunu açtıktan sonra arkadaşlar gördüğümüz gibi ve şunu aşağı çekelim. Şunu kutusu. Bak görüyor musun? Dur. Çok güzel ya. Takla attırdık bir saniye. Bir saniye. Çok sevdim. Bak. Dur.
Ya ben bunu oynadım biraz herhalde, kanatlarını mı yamulttum? Ne yaptım? Full o tarafa gidiyor. İsterseniz ana kanadını kırmışım ben lan. Geri gel lan buraya. Aa. Dur bir saniye, gitti. Evet. Ya güzeldi ama tek kanadını kırdım. Bir de bunun yanında 4 tane de yedek kanat yollamışlar. O <laughs> kanatlarda tanıtırım bir saniye. Ay, elim basılı kalıyor ya. Allah Allah. Şuradan şunu alalım. Hı. Çok beğendiğim bir ürünlerden birisi de bu oldu. Tam polis sireni şeklinde. Ama şöyle tutsak mesela güzel durmaz. Motor gibi he. Beni kaldıracak yani öyle <laughs> öyle diyelim. Ama güzel güzel sevdiğim ürünlerden birisi oldu. X bu ne? Bunun çok ucuz herhalde bu. 10 dolar falan olması lazım. Ucuz bir ürün. Ne bunun markası? 4 channel. 4 kanat 2.4 gece. Sanki işlenmiş satıyorlar adamlar. Böyle bir ürün arkadaşlar. Flip 3 boyutlu yazıdan mı çıkartmış? 3D yazıyor. CX CI yo CIX eksi 10 14 dışı artı yazmışlar burada. Böyle bir işaret var arkadaşlar. 14 dışı artı ne anlamadım ki. Hani güzel paket içeri vardı. Ben bu paketini falan açtığım için bunlar bu şekilde duruyor arkadaşlar. Adamın dibisi minik drone diyorum. Bir daha şöyle gaza basıyorum. Bak bak. Motor gibi sesi çıkıyor ya. Ben bunun kanatları bir değiştiririm arkadaşlar güzel bir şekilde. Ondan sonra bir daha bunu uçururum bakalım diyoruz. Ve arkadaşlar en son olarak banggood.com'a teşekkür ediyoruz. Bütün ürünlerin linkleri aşağıda arkadaşlar. Ürünlerimizi beğendiyseniz almayı unutmuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmuyoruz. Ve halen abone değilseniz abone olmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Hepimiz Allah'a emanet oluyoruz. Kendinize iyi bakıyoruz. Görüşürüz diyoruz. Ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. En son olarak tekrardan kendinize iyi bakın. Ve buradan Süleyman Pro'ya selamlar. Suleymanpro şu anda yatıyor arkadaşlar. Uyuyor. Çok uykusu var. Ben sabah çekiyorum videoyu. Ve en son fazla lafı fazla uzattık diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.